Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün oyun parkı güzel ama biraz kruzundan farklı olacak. Gösterim en birinci sizde dört bayrak varsa böyle koyursunuz en birinci set kalanlık lazım olur. Koyursunuz. Şimdi burasına bunu götürürüm buralarına taçar kalkmışam. Böyle daha kaçırır görünür. Daha bəzəndi Sonra bunu belə takıram, aziz dostlar. Bunu bura belə biraz yaxın eləməliyəm ki, krosunu tam olarak içsin də eyni vəziyyətdə koyulsun da. Ona görə ən birinci ağacı eləyirəm. Ama şerhdir ki, şart için buraları belə olmadı da, belə olsa kurusunlar. Aziz <messizlik> dostlar, indi bunu mən quram. Ağaçları elə bir, baxın, bunu belə eləyirəm, aziz dostlarım. Sonra indi bunu taxacağım. Bunu götürüp belə başına belə taxırdım sonra üstüne takarı koydum böyle ama aziz <laughs> dostlar bakın takar da oraya ile koyuyorum <laughs> en akılıncı malzeme de çiçeğidir çiçeği de bura belə, biraz çiçeğin orada erişmesi zor olur ama ben ilk dermanını öğrenmişim oldu aziz <laughs> dostlar kanalımıza abone olmağı, like atmağı ve bildirimleri atmağı unutmayın. Bye Bugün aziz dostlar oyun parkı düzeltti. Şimdi bugün oyun parkı düzeltti. Gelen defa başka bir şey düzeltirik. Sağ olun.